Astronominin en büyük ve çözülemeyen gizemlerinden biri bir kara deliğin içinde ne olduğudur. Kara deliklere çok yaklaşan cisimlerin muazzam bir çekim kuvvetine maruz kaldığını ve bu yüzden parçalanarak yok olduklarını biliyoruz. Peki bir kara deliğin içine atladığımızı ve bir şekilde hayatta kaldığımızı varsayalım. Bu durumda yolun sonunda nereye varırdık? Bilim insanları bu ürkütücü sorunun cevabını yüz yıldan fazla bir süredir bulmaya çalışıyor. Ama kara delikler fizik yasalarını ihlal eden ve bildiğimiz kadarıyla uzay zaman yapısının sona erdiği yerler olduğu için onların içerisinde ne olduğunu bilmeye çalışmak veya tahmin etmek çok zor. Yine de bilim insanlarının bu konu hakkında ortaya attığı bazı fikirler ve olası açıklamalar bulunmakta. Örneğin bazı bilim insanları kara deliklerin bir tür geçit görevi üstlendiğini ve evrenin çok uzak bölgelerine açılan kapılar olduğunu savunmakta. Bazıları ise onların farklı evrenlere açılan kapılar olduğunu düşünmekte. Peki bir kara delik nasıl oluyor da bir geçit görevi üstleniyor? Öncelikle bu durumu anlamak için uzay zaman yapısının doğasını anlamanız gerekiyor. Şimdiye kadar uzay zaman yapısını en iyi anlayan insan Albert Einstein olmuştur. Onun dünyaca ünlü genel görelilik kuramına göre uzay ve zaman tıpkı kozmik bir madeni paranın iki yüzü gibi temelde birbirine bağlıdır ve bu yapı tüm evreni kaplamaktadır. Bizler bu yapıyı kozmik bir kumaşa benzetiriz. Çünkü uzay zaman yapısı üzerindeki maddenin kütlesine göre bükülmektedir. Örneğin dünyanın sahip olduğu kütle çevresindeki uzay zaman yapısını bükmektedir ve bu bükülmenin ortaya çıkardığı etki yer çekimi yani kütle çekimi olarak hissedilmektedir. Kütle ne kadar ağır ve yoğun olursa onu çevreleyen uzay zaman yapısı da o kadar fazla bükülür. Yani dünyanın büktüğü uzay zaman yapısı ile güneşin büktüğü uzay zaman yapısı aynı değildir. Bunlarla beraber eğer çok büyük bir kütleyi çok küçük bir hacim içerisine sıkıştıracak olursanız uzay zaman yapısı o kadar çok bükülecektir ki en sonunda sonu olmayan bir kuyuya dönüşecektir. Oluşan bu çarpık uzay zaman alanında kütle çekim etkisi o kadar büyüktür ki uzay zamanın kendisi anormalliğe doğru akmaya başlar ve ışık da dahil çevresindeki her şeyi içine çeker. Işık bu kütle çekim kuyusuna sürüklenirken bu alanın çevresinde olay ufku olarak bilinen küresel bir sınır oluşur. Olay ufku, ışık ve maddenin artık kaçamadığı bölgeyi sınırlayan kuşağa verilen addır. Işık bu sınırdan dışarı çıkamadığı için bu sınırın içi karanlık gözükür. İşte bizler bu bölgenin içini göremediğimiz için ona kara delik demekteyiz. Her kara deliğin merkezinde bir uzay zaman tekilliği bulunmaktadır.
Güneşin kütlesinden yirmi kat daha fazla bir kütlenin uzay zaman yapısını delecek bir şekilde bir noktada toplandığını düşünün. İşte bu noktanın adı tekilliktir. Kara delik tarafından emilen tüm ışık ve maddenin tekillik denilen bu noktada sonsuz sonlarıyla buluştuğu düşünülüyor. Eğer bizler bu noktaya kadar bir şekilde hayatta kalabilseydik, o zaman çok garip şeyler deneyimlerdik. Çünkü kara deliğin içi bir sonsuzluk ortamına dönüştüğü için birbirine bağlı olan uzay ve zaman yapısının rolleri değişirdi. Ve tekillik artık fiziksel bir nokta değil, gelecekteki kaçınılmaz bir olaya dönüşürdü. Bu noktada kara deliğin içindeki uzay o kadar çarpık bir hale gelirdi ki buradaki tüm yollar bizi kaçınılmaz olarak bu tekilliğe götürürdü. Yani ne yöne giderseniz gidin bu tekilliğe yönelirdiniz. Ayrıca zaman yapısı da yine o kadar çarpık olurdu ki bizler zamanın yavaşladığını ve sonunda sonsuza dek durduğunu fark ederdik. Böylece bu noktada kozmik kaderimiz mühürlenmiş olurdu ve o anda sonsuza kadar donmuş olurduk. Ancak şunu unutmayın, kara deliklerdeki tekillik hiçbir şeyin asla kaçamayacağı zamansız bir boyutun sonsuz geleceğini temsil eder. Yani zamanda donsanız bile tekilliğe doğru düşmeye devam ederdiniz. Fakat zaman akmadığı için de kuyunun dibine asla ulaşamazdınız ve uzay zamanın başka bir parçasına çarpmadığınız sürece bu kozmik derinliğe doğru düşmeye devam ederdiniz. Kara deliklerin uzay zaman yapısını bu kadar fazla bükmelerinin evreni ne derecede etkilediğini ve sonuçlarının gerçekte ne olduğunu bilmiyoruz. Ancak Einstein'ın genel görelilik kuramına göre kara delikler uzay zaman yapısını tamamen büktüğü için evrenin farklı bir bölgesinde bir tür geçit açıyor olabilirler. Kara deliklerin oluşturdukları bu teorik geçitlere ise solucan delikleri denmekte. Solucan delikleri evrende çok uzak mesafeleri hızlıca kat edebilmeyi sağlayan, uzay zaman dokusunun farklı noktalarını birbirine bağlayan teorik tünellerdir. Tıpkı dünyadaki bir tünelin dağın iki tarafını birbirine bağlayarak yolu kısaltması gibi solucan delikleri de evrenin içerisinde kısa yollar yaratırlar. Ve bizler bu yolları kullanarak milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki bir uzay bölgesine çıkabiliriz. Solucan delikleri hem büyüleyici bir olasılıktır hem de genel görelilik kuramı ile tutarlıdırlar. Ancak buna rağmen pratikte onları hiç gözlemleyemedik. Bu yüzden bazı bilim insanları onların kara delikler aracılığıyla değil de kozmik sicimler yoluyla nanosaniyeler içerisinde var olup yok olduklarını söylemekte.
Ayrıca solucan delikleri kara deliklerin içinde var olsalar bile kullanım olarak pek pratik olmayacaklardır. Çünkü genel görelilik kuramının bazı çözümlerine göre bir solucan deliğinin oluşması için iki kara deliğe ihtiyaç vardır. Ve böyle bir solucan deliği inanılmaz derecede kararsız olacaktır. Çünkü solucan deliğinin her iki tarafında da bulunan kara delik buradaki geçide muazzam bir çekim kuvveti uygulayacak ve geçit sürekli olarak gerilip daralacaktır. Bu da geçidin oluştuktan sadece birkaç saniye sonra yok olacağı anlamına geliyor. Ayrıca bu geçit uzun bir süre açık kalabilse bile kara deliklerin içindeki zaman durduğu için solucan delikleri seyahat için pek pratik bir araç olmayacaktır. Yani bir solucan deliğinin diğer tarafına geçerken ortada bir yerde zamansal olarak sıkışabilir ve bu süreçte ölümüne yaşlanabilirsiniz. Bunlarla beraber yine genel göreliliğin bazı çözümlerine göre bir solucan deliğinin diğer tarafında bir kara deliğin olmasına gerek yoktur. Yani bu çözümlere göre de bir solucan deliğinin oluşması için sadece bir kara delik yeterlidir. Ancak solucan delikleri bu şekilde var olsalar bile yine kararsız olacaklardır. Çünkü solucan deliğini oluşturan kara delik yine onu kendisine çekecek ve geçit sürekli olarak gerilip daralacaktır. Bu noktada bilim insanları evrende stabil bir bağlantıya sahip olan bir solucan deliğinin olup olmadığını bilmiyor. Ancak bazı bilim insanları bu tür kopma sorunları yaşayan solucan deliklerinin sadece sıradan kara deliklerde, yani yıldızların çökmesiyle oluşan kara deliklerde görüldüğünü tahmin etmekte. Belki de büyük galaksilerin kalbinde yatan ve güneşten milyarlarca kat daha ağır olabilen süper kütleli kara delikler uzay zaman yapısını o kadar çok büküyorlardır ki yuttukları maddeler evrenin başka bir bölümüne doğru büyük bir şiddetle patlıyordur. Evrenin öteki tarafına doğru patlayan bir süper kütleli kara deliğin diğer tarafının nasıl görüneceği hakkında kesin bir fikrimiz yok. Ama bizler oluşan bu patlamaya beyaz delik demekteyiz. Adından da anlaşılacağı gibi bir beyaz delik en temel yönleriyle bir kara deliğin zıttıdır. Eğer solucan delikleri gerçekten varsa bir kara deliğin içine düşen ışık ve maddelerin çıktığı bir başka delik olmalıdır. İşte bilim insanları buna beyaz delik demektedir. Bir kara delik çevresindeki her şeyi içine çekerken bir beyaz delikse ona yaklaşan her şeyi kendinden uzaklaştırmaya çalışır. Ayrıca kara deliklerin olay ufku geri dönüşü olmayan bir sınırken beyaz deliklerin olay ufku ise içine hiçbir şeyin giremeyeceği bir alandır.
Yani eğer bir beyaz deliğin içine girmeye çalışacak olursanız büyük bir şiddetle uzaya doğru fırlatılırdınız. Ancak bu durum bir beyaz deliğin kendisini çevreleyen tüm nesneleri iteceği anlamına gelmez. Eğer burada birkaç saniyeden daha uzun bir süre hayatta kalabilseydiniz, bir beyaz deliğin tıpkı bir kara delik gibi hareket ettiğini, döndüğünü ve hepsinden de önemlisi kütle gibi özelliklere sahip olduğunu görürdünüz. Yani bir beyaz delik sahip olduğu kütle nedeniyle çevresindeki nesneleri tıpkı kara delikler gibi kendisine çekecektir. Ama bu nesneler beyaz deliğin olay ufkuna yaklaştıkları sırada daha fazla ilerleyemeyeceklerdir. Kısacası beyaz delikler sandığımız gibi parlak ve göz kamaştırıcı gök cisimleri olmayabilir. Hatta onlara yeterince uzaktan bakacak olursak çevrelerindeki yığılma diski nedeniyle onları bir kara deliğe bile benzetebiliriz. Çünkü beyaz deliğin kara delikle arasındaki tek önemli fark onun kara deliğe düşen madde ve enerjiyi tüketmeyip bunları uzaya püskürtmesidir. Ancak bu püskürtme olayı muhtemelen çok uzun sürmüyordur. Çünkü bir beyaz delik çok fazla maddeyi çok tutarlı bir şekilde uzaya püskürtürse çok geçmeden sistemi kütle çekim çöküşüne uğrar ve beyaz deliğin yerini bir kara delik alır. İşte bu nedenle bilim insanları bir beyaz deliğin püskürmesinin oldukça seyrek ve çok kısa olması gerektiğini düşünüyorlar. Yani şu an evrende sadece birkaç saniyeliğine var olabilen ve yalnızca püskürmeye benzer bir olayla ayırt edilebilen kara deliğe benzer bir şey arıyoruz. Ama şimdiye kadar yaptığımız gözlemlerde böyle bir şey tespit edemedik. Onları var olmadıkları için mi yoksa aşırı derecede nadir oldukları için mi göremediğimizi bilemiyoruz. Tek bildiğimiz şey genel görelilik kuramına göre onların evrende var olma ihtimali. Ayrıca yine genel görelilik kuramına göre kara delikler başka evrenlere açılan geçitler olabilir. Büyük patlama ile tekillik arasındaki benzerlikten yola çıkan bilim insanları, evreni yaratan büyük patlamanın aslında bir kara deliğin içinde gerçekleştiğini söylüyorlar. Ve kara deliklerin içindeki solucan deliklerinin aslında başka evrenlere açılan kapılar olduğunu savunuyorlar. Sonuç olarak kara delikler astronominin en büyük ve çözülemeyen gizemlerinden biridir ve onların içinde nelerin yaşandığı konusunda gerçekten hiçbir fikrimiz yok. Belki de keyfi olarak öne sürdüğümüz teorilerden biri bizi gerçek cevaba götürür. Belki de kara delikler aslında bizi hiçbir yere götürmüyordur ve yuttukları her şeyi sonsuz bir hapis cezasına çarptırıyordur.